Rica ederim. Ama biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Yarın okulda bunlar hiç yaşanmamış gibi davranacağım.
Aferin. Ben de en çok senin bu sessizliğinden hoşlanıyorum zaten.
Anneni teşekkür etmeyi unutma. Olur mu?
Tabii.
İyi akşamlar Melisa'cığım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Benim telefonlarımı bu yüzden açmadın demek.
Ders çalışıyorduk.
Naz'da.
Yardıma ihtiyacı olan herkes Ozan'a gelir. Senin niye canın sıkkın? Aa dur, dur tahmin edeyim. Kanat. Neyse, hadi içeri geç de konuşalım.
Abi iyi mi değil mi? Nereden öğreneceğiz?
Ya oğlum bir şey olmamıştır. Tamam ben de başta biraz panik yaptım ama... Oğlum bir şey olsa duyardık. Sakin ol.
Ben senin kadar gevşek olamıyorum, kusura bakma.
Tamam bir sakin olun, çenenizi kapatın. Tüm okul öğrensin mi istiyorsunuz?
Neden bahsediyorsunuz siz? Hangi kızmış o?
Bir şey yok canım ya. Biz Feriha'yı merak ettik de onu konuşuyorduk. Günaydın. Günaydın.
Feriha mı? O kim?
Boş ver ya, önemli biri değil. Hoş geldiniz, günaydın.
Günaydın. Aa, bu sınıfın hali ne?
Ben de anlamadım ama anlaşılır birazdan.
Tahtaya baksanıza.
Aa, sınıfa yeni bir soluk gelmiş.
Ha, bir bu eksikti.
Siz ne halt yediniz yine?
Selam arkadaşlar.
Hocam, pardon ama yargılanıyor muyuz? Ne oluyor?
Bir nevi öyle. Şimdi bugün sizle değişik bir şey yapacağız. Dersimizi bir oyun üzerinden işleyeceğiz. Dersimizin konusu zorbalık, gördünüz. Biz şu anda bir zorbalık mahkemesindeyiz. Yani zorbalığın konu olduğu bir canlandırma yapacağız. Bunun için zorbaları oynayacak üç tane oyuncuya ihtiyacım var. Kimler oynamak ister? Hı? Yok mu aday?
İyi, o zaman ben seçiyorum. Melih, sen oynar mısın?
Şimdi...
Anlamadım.
Oynarım hocam.
Gel. Can, ikinci zorbayı oynar mısın? Ozan, gel. Üçüncü zorba sen olacaksın.
Sırf merakımdan kabul ediyorum hocam. Yoksa menajerim asla izin vermez böyle şeylere. <laughs> Ama bir oyuncu her rolü oynamalıdır, öyle değil mi?
Evet. Şimdi de mağduru oynayacak bir arkadaş lazım. Kim oynar?
Kaydırakta yapamadığı sükseyi oyunculukta yakalamaya çalışıyor.
Gel Emineciğim şöyle. Şimdi de mağduru savunacak bir avukat lazım.
Hocam zaten Emine'nin bir avukatı var. Ekim.
Hadi gel Ekim.
Aa hocam hiç adil değilsiniz ama. Ben de bir avukat talep ediyorum.
Aa, doğru söylüyorsun. Tabii hakkındır. Hadi o zaman sen seç avukatını.
Melisacığım, beni canla başla savunacağına adım gibi eminim.
Tabii ki. Peki senaryo nedir? Tam olarak ne yapıyoruz yani?
Senaryo yok. Doğaçlama yapıyoruz. Zaten gerek de yok. Çünkü herkes en iyi bildiği şeyi yapacak. Sen bir zorbasın. Sizler de karar verenler olarak adil olacaksınız. Anlaştık mı? Evet Emineciğim. Varsayalım bir zorbalığa maruz kaldın. Anlatır mısın bize? Neler hissettirdi bu sana?
Çaresiz hissettim hocam. Çok utandım.
Kimseye anlatmadın mı peki?
Hayır, anlatmadım. Çünkü korktum.
Niye?
Tekrar yaparlar diye.
Peki. Şimdi sana dönelim. Neden yaptın?
Ben bir şey yapmadım, suçsuzum.
Tamam oğlum, oyun oynuyoruz zaten. Zorba olduğunu düşün yani.
Bence zorba arkadaş şaka yapıyordu. Amacı kötü değildi, sadece eğlenmek istedi.
Böyle şaka mı olur? İnsanların canını yakarak eğlenemezsin.
İtiraz ediyorum. Birisinin espri anlayışının olmaması müvekkilimin suçu değildir.
Espri gülmek için sözlü yapılan bir eylemdir. Fiziksel ve psikolojik işkence espri değildir.
Emine Hanım da hayatı bu kadar ciddiye alıp dramatize etmese bu üç kişiyle birlikte gayet güzelce eğlenebilir. Hatta siz bile avukat hanım.
Ben sizler gibi aşağılayıp eğleneceğime, hatta insanların canına kastedeceğime somurturum daha iyi.
Sessiz olun! Mahkemede olduğumuzu unutmayın.
Müvekkilime yapılanlar ortada. Kendisi düpedüz bu üç şahıs tarafından zorbalığa uğradı. Hem de defalarca.
Hayır, suçlamaları kabul etmiyorum. Ayrıca neye göre zorbalık, öyle değil mi? Ben de kabul etmiyorum. Ben de.
Şş, oturun yerinize bakayım. Sizler değil, arkadaşlarınız karar verecek. Hadi oturun. Arkadaşlar, siz bu üç zorbanın masum bir insanı dolaba kilitleyip ona zarar verdiğini düşünüyor musunuz? Soru bu. Evet diyenler.
Arkadaşlar, karar vermeden önce unutmayın ki sessiz kalmak suça pasif ortaklık etmek demektir. Eğer siz ses çıkartmaz, tepki koymazsanız zorbaları sadece cesaretlendirirsiniz. Ayrıca unutmayın. Bir gün içinizden biri de bu zorbalığın kurbanı olabilir. Lütfen karar verirken bunu da değerlendirin.
Evet, duydunuz Bahar hocanızı. Tekrar soruyorum. Evet diyenler. Oy çokluğuyla suçlu bulunmuşlardır. Şimdi zorbalık suçu işlediği kesinleşmiş olan bu üç arkadaş için karar verme zamanı.
Ee hocam hadi kesin cezamızı da gidelim biz de.
Yarın sabah hepinizi dersten bir saat önce aşağıda bahçede bekliyorum.
Hadi dağılın.
Herif resmen bizimle şov yaptı.
Onun şovu bize değil. Baksana nasıl gülüyor Bahar Hoca'ya.
Belli belli bunlar olmuşlar.
Tencere kapak.
Biraz daha benimle uğraşırsa bunları birbirine öyle bir çarpacağım ki çıkacak ses tüm okulda yankılanacak.
Neredesin Kanat? Yine ne işler çeviriyorsun? Açmadığına göre yalnız değilsin.
Bir B, iki B, üç B, dört B. Nabzı yükseltemiyorum. Hastayı kaybediyoruz. Bir B.
Kanat. Kanat! Bahçedesin, duydum seni. Kanat. Kanat. Ha, Kanat. Ha, ha, Kanat. Ha, Kanat.
Melisa Hanım.
Zeliha. Kanat'a bir şey mi oldu? Ha? Cevap versene, bir şey mi oldu Kanat'a, iyi mi?
Ambulansla hastaneye götürüyorlar.
Ah, ambulans mı? Ne ambulansı? Ne, ne ambulans? Ha, ha, ha. Ha, ne ambulansı?
Çıkamadım.
Sakin olur musun? Bana bakar mısın? Anne bana bakar mısın?
Ölmesi gereken bendim. Anlamıyor musun? Abin değil oğlum. Abin değil oğlum. Abin değil benim suçum.
Suna teyze. Suna teyze. Kanat nerede, iyi mi?
İyi. İkisi de içeride. Babamla Kanat.
Ne oldu Aziz? Nasıl düştü ikisi de? Ha?
Bir kaza oldu işte.
Sen de onlarla birlikte miydin?
Anlatsana oğlum, sen de onlarla birlikte miydin?
Benim suçum. Ben engel olamadım, olamadım. Ben, ben engel olamadım. Gitti oğlum, gel oğlum gitti. Yapamadım, ben yapamadım, yapamadım, yapamadım.
Hala aklım almıyor. Yani durduk yere nasıl düşebilir ki ikisi de birden? Bir tek bana garip gelmiyor herhalde değil mi? Bir şey desene.
Kanat Günay'ın yakınları.
Oğlum nasıl?
Kaburga bölgesinde ezilmeler var. Kolunda da birkaç kırık. Ama merak etmeyin, iyi olacak. Birazdan normal odaya alacağız.
Çok teşekkürler.
Babam nasıl peki? O iyi olacak mı?
Bir şey söylemek için henüz erken. Tetkikler devam ediyor. Tomografide bazı sorunlar tespit ettik.
Nasıl yani? Ne sorunu?
Beyin bölgesinde bir kanama var. Bir süre daha yoğun bakımda izlenecek. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ya iyiyim diyorum, çıkacağım buradan.
Kanat ne yapıyorsun sevgilim ya? Doktorlar izin vermeden hiçbir yere gidemezsin.
Melisa haklı oğlum.
Peki konuştunuz mu doktorlarla? Babamın durumu nasılmış?
Sen şimdi bunları düşünme olur mu? İyisin ya, önemli olan bu.
Anne, gidip konuşur musunuz doktorlarla? Melisa,
Hı.
rica etsem siz de gider misiniz?
Ama sevgilim,
Tabii, tabii ki de gideriz. Çok geçmiş olsun tekrar. Hadi Melisa'cığım. Hadi.
ben buradayım.
Hadi Melisa gidelim. İnat etme Melisa, hadi Kanat da istemiyor zaten. Hadi gidelim.
Karışma sen. Git evine.
Git ne ya? Dün gece sen benim yanıma gelmedin mi? Kanat benden ayrıldı diye zırıl zırıl ağlamadın mı? Çocuk sana söylemiş, yüzüne söylemiş, istemiyorum seni demiş. Daha neyi zorluyorsun Melisa?
Biz yüz defa ayrıldık, yüz defa da barışırız. Karışma sen.
Öyle mi? Karışmayayım ben. Ne yapalım biliyor musun biz? Hazır hastaneye gelmişken sana psikiyatriden bir randevu alalım bence Melisa. Aa ya da dur ne yapalım biliyor musun? Senin şu Serdar Bey var ya, onu arayalım. Sendeki bu Stockholm sendromunu çözsün artık Melisa.
Olur. Birlikte gidelim hatta, ne dersin? Sonuçta ikimizin hastalığı da aynı. Baksana, ben ne yaparsam yapayım sen de benim dibimden ayrılmıyorsun.
Öyle mi?
Hı hı.
Ayrılmıyor muyum dibinden? Ayrılmıyormuşum dibinden.
Senin ne işin var burada?
Kanat'ı görmeye geldim.
Hangi sıfatla?
Sen hangi sıfatla buradasın?
Sevgilisiyim ben. Sen o gülüşte ne ima ediyorsun?
Çek kolunu, uzak dur benden. Kendine gel, okulda değiliz.
Nerede olduğumuzun bir önemi yok. Benim olduğum yerde haddini bileceksin.
Sen de bir daha bana dokunmayacaksın.
Dokunursam ne olur? Ne yaparsın?
Bak çık önümden, çok fena canını yakarım, çık.
Sen bana mı dokundun? Sen nasıl bana dokunuyorsun ya?
Evet sana dokundum. Ne oldu? Seni koruyan soytarıların da yok yanında. Ne oldu?
Ben Melisa'yım. Sana neler yapacağımı hayal bile edemezsin.
Hmm, kafandan aşağı bir kova suyu yiyince sen kendin hayal kurarsın zaten. Çekil.
Kızlar, ah, ne oluyor burada? Melisacığım, bak sen de yoruldun. İstersen eve git biraz dinlen. Ha?
Ben bir yere gitmeyeceğim Suna teyze. Kanat'ın yanında kalacağım.
Melisacığım lütfen. Bak zaten çok zor bir gün geçiriyorum. Sen de beni yorma. Hadi kızım lütfen.
Ekim, bizim aramızdaki bağı yok sayamazsın. Er ya da geç o galip gelecek. Neden bu aşka izin vermiyorsun? Bırak ikimiz de iyileştirsin.
Aşk iyileştirmez ki. Yeni yaralar açar. Daha derin yaralar.
Eğer geri dönüp bakarsa...
Kanat.
Hoş geldin.
İyi misin?
Korkacak bir şey yok. Ufak bir kırık var.
Ben de iyi gördüm seni.
Hemen gitmeyeceksin değil mi?
Yok, buradayım şimdilik. E sen anlatsana nasıl oldu bu kaza?
Benim aptallığım işte. Böyle camın açık olduğunu fark etmemişim. Babam da beni tutmak isterken de...
Hmm.
Duy beni. Duy beni.